on ikinci sorumuzda bize bir haber vermiş. Ekolojik felaket olarak adlandırmış. Covid on dokuz salgının hava kirliliği söz konusu olduğundan gazete, e, gezegene uzun ömürlü olmasa da geçici hava, e, temiz bir hava sağlamış. Yani çünkü herkes evlerindeydi. Bu yüzden e, atmosferi kirletmedik çok fazla. Bu, bundan bahsetmiş. Ancak aynı zamanda dünyaya yeni bir e, çevresel felaket verildi. Plajlarda lateks eldiven, yüz maskeleriyle dolu kanalizasyonlar. E, birçok kuruluş okyanusların, nehirlerin ve kanalizasyonların tek kullanımlık yüz maskeleri, lateks eldivenler, el dezenfektan şişeleri ve diğer geri dönüştürülemeyen koruyucu ekipman öğeleriyle giderek daha fazla kirlendiğini dile getirdi. Bazı geri dönüşüm kuruluşları insanların atılan maskeleri ve eldivenleri genel çöplere koyarak e, güvenli şekilde imha etmeyi tercih etti. Bu habere göre yorumlardan hangisinin yapılabileceğini soruyor. Covid on dokuz salgını her yönden dünyaya bir çevre felaketi olarak e, yansımıştır diyor. Şimdi e, her yönden dedi, buradan sadece e, çevre kirliliği olarak e, ele almış. Ama burada diyoruz ki temiz hava. Bu yüzden her yönden diyemem. Birinci öncülüm yanlış. Bu yüzden B ve D gitti. Bazı atıkların geri dönüşümü yapılamayabilir demiş. Maskelerin e, ve lateks eldivenler tek kullanımlık olanlar özellikle kişiye özel olduğu için bunların geri dönüşümü evet yapılamayabilir. Doğru. Üçüncü öncü çöpleri imha etmek için geri dönüşüm çalışmasının olumsuz etkiler demiş. Şimdi burada imha ettiklerini söylüyor ama sonuçlarından bahsetmiyor. O yüzden bu yorumu da yapamam. Cevabım bu yüzden yalnız iki ile Adana olacaktı.